Türkçe'de ünlü düşmeleri farklı yollarla gerçekleşebilmektedir. Kök halindeki bir sözcüğe çekim eki getirildiğinde kökte bulunan ünlü düşebildiği gibi yapım ekleriyle türeme yapılırken de ünlü düşmesi olabilmektedir. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki dizelerde geçen ikilemelerin hangisinde ötekilerden farklı bir ünlü düşmesi vardır? A. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Ayrı ayrı ikilemesinin oluşumuna baktığımızda ayırmaktan ayrı olmuştur. Yani yapım ekiyle ünlü düşmesi görmekteyiz. B. Gönlüme gönlüme sevginin doğduğu yerde açtım ellerimi seni çağırdım. Buradaki ikileme gönlüme gönlüme. Bu kelimenin kökü gönüldür. Sonra gönlüm olurken buradaki ü ünlüsü düşmüştür. Üm eki iyelik ekidir. Yani çekim ekidir. Yapım ekiyle farklı bir oluşum söz konusu. A ve B farklı. C. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, büklüm büklüm ikilemesinde bükmekten bükülmektir aslında ve üm eki de getirilirken yine yapım ekinden dolayı buradaki ü ünlüsü düşmüştür. Yani A ve C yapım ekiyle ünlü düşmesine örnektir. D. Vehim kadehinde zehirli tütsü, kıvrım kıvrım beyin törpüsü, kıvrım kıvrımdaki ikilemede yine kıvırmaktan kıvrım olmuştur. Yapım ekinden dolayı ı ünlüsü düşmüştür. E. Yalnız yalnız gezersin içerimde, adın dudağımdan, dudağımın ucunda hecelerde, yalnız yalnız ikilemesinde yine yapım eki söz konusu. Yalından yalınız olmuş kelimemiz ı ünlüsü düşmüştür. Farklı olan B'dekidir. Cevap B'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? bir. Ayasofya adındaki Aya sözcüğü kutsal, azize, Sofya sözcüğü ise herhangi bir kimsenin adı olmayıp eski Yunanca'da bilgelik anlamındaki sopos sözcüğünden gelir. Burada bir yanlışlık yok. iki. Dolayısıyla Ayasofya adı kutsal bilgelik ya da ilahi bilgelik anlamına gelmekte olup Ortodoksluk mezhebinde Tanrı'nın üç niteliğinden biri sayılır. Yine bir yanlışlık yok. üç. Tarihi kaynaklarda altıncı yüzyılın ünlü bilim adamları fizikçi Miletli Isidoros ve Trallesli matematikçi Artemius'un yönettiği Ayasofya'nın inşaatında yaklaşık on bin işçinin çalıştığı ve birinci Justinianus'un bu iş için büyük bir servet harcadığı belirtilir. Evet, burada yanlışlık yapılmıştır. altıncı yüzyılın yazımının doğrusu şu şekilde olmalıdır. altıncı sorun yoktur. Yüzyılı bu şekilde kısaltma olarak yazıyoruz. Sonra ın ekini bu şekilde getiriyoruz. Yani yüzyıl küçük harflerle bu şekilde kelimenin bir kısmı alınarak yapılmış kısaltma olarak değerlendiriliyor. Noktayı koyuyoruz ve nokta olduğu için e, kesme işareti kullanmıyoruz. O halde demek ki üçte bir yanlışlık vardır.
dört. Bu çok eski binanın bir özelliği de yapımında kullanılan bazı sütun, kapı ve taşların binadan daha eski yapı ve tapınaklardan getirilmiş olmasıdır. Yanlışlık yok. beş. İnşa edildiği altıncı yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar katedral olarak kullanılan Ayasofya, bin dört yüz elli üçte camiye, bin dokuz yüz otuz dörtte müzeye, iki bin yirmide tekrar camiye dönüştürülmüştür. Herhangi bir yanlışlık yok. Ee, üçüncü cümlede yanlışlık yapılmıştır. Cevap C'dir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yer yön bildiren sözcüğün yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? bir. Bazı konularda batıya özensek de geleneklerimizi asla terk etmemeliyiz. Burada batı sadece bir yön değildir. Bir milleti, kültürü, medeniyeti temsil ettiği için bu şekilde büyük harfle başlaması ve ona gelen çekim ekinin kesme ile ayrılması doğrudur. iki. Ülkemizin güneydoğusunda yetişen ürünlerin başında mercimek gelir. Güneydoğu yön ismi ve e, belirtilen herhangi bir sözcük söz konusu olmadığı için, yani bir özel isimden önce kullanılmadığı için bu şekilde yazımı doğrudur. üç. Danimarka, Kuzey Avrupa'daki en güzel ülkelerden biridir. Kuzey sözcüğü bir özel isimden önce, Avrupa'dan önce geldiği için büyük harfle başlamalıdır. Kuzey Avrupa şeklinde. E, bunun küçük harfle başlaması yanlış olmuştur. dört. Buradan doğuya doğru gidersen bizim evi bulman daha kolay olur. Doğu yine e, ikinci cümledeki güneydoğu gibidir. Yazımda yanlışlık yoktur. beş. Ağabeyim emekli olduktan sonra Türkiye'nin güneyinde bir sahil kasabasına taşındı. Güney sözcüğü yine özel isimden önce değil sonra gelmiş bakınız. Yine küçük e, harfle başlaması doğrudur. üçte yanlışlık vardır. Cevap C'dir. Bu görseldeki yazım yanlışıyla özdeş bir yazım yanlışı bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde vardır? Parçamıza bakalım, görselimize. Mavilikte çocukluk gibi unutulmayacak hiç. Evet, burada D aslında bağlaçtır. Mavilik D şeklinde ayrı ve D olarak yazılmalıdır. Bitişik ve T olarak yazımı yanlıştır. Yani bağlaç olan D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık arayacağız. E, numaralanmış cümleler olduğu için numarası cümleye geçebiliriz. Birinci cümle, Abdülhak Ahmet ve Tevfik Fikret etkileri taşıyan ilk şiirleri bin dokuz yüz bin dokuz yüz on iki yılları arasında Mecmua-i Edebiye, Aşiyan, Musavver Muhit dergilerinde yayımlandı. Burada öyle bir yanlışlık yok. iki. Yetiştiği yıllarda Fecrati topluluğuna katıldı. Yine öyle bir yanlışlık yok. üç. Servet-i Fünun, Resmi Kitap, Rebap gibi dergilerde çalıştı. Düzeltiyorum, yazdı. Yine bir yanlışlık yok. dört. Daha sonra Dergah dergisinde toplanan sanatçılar arasına da katıldı. Görüldüğü gibi bu D bağlaçtır. Arasına da, dahi, bile anlamına gelmiştir. Yani ayrı yazılması gerekiyor ama bitişik yazılmıştır. Tıpkı görselimizdeki gibi bir yanlışlık ortaya çıkmıştır. beş. Dergahta yayınlanan ilk şiiri Bir Günün Sonunda Arzu adlı şiiridir. Burada da bir yanlışlık yok. Cevabımız D'dir.
Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Kitap okumak ruhun en güzel, en verimli ihtiyaçlarından biri değil midir? Evet, burada özneden sonra virgül kullanmalıyız. Değil midir soru olduğuna göre soru işareti. İnsan okursa gelişir, ruhunu yeniler ve ışık, ışık misali etrafa yol gösterir. Bu normal bitmiş bir cümleye nokta koyuyoruz. Belki de en güzel terapidir kitap okumak. Yine bitmiş bir cümle, nokta koyuyoruz. Bu arada devrik cümle olduğu görülmelidir. Yani eksiltili cümle zannedilmemeli. Devam edelim. Üç güne sığdırarak okuduğum üç kitabı size şöyle sıralayabilirim. Evet, şöyle sıralayabilirim dediğine göre bu kitaplar sıralanacaktır. İki nokta. Yaban, Acımak, dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Üç kitap demiştir ve üçü de, üçü de söylenmiştir. Demek ki burada üç nokta değil nokta gerekiyor. Bu sıralamayı A'da görmek mümkün. Cevap A'dır. Yukarıda verilen açıklamalar göz önüne alındığında aşağıda verilen cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi bu özelliklere sahip olduğu halde fiilimsi göreviyle kullanılmamıştır? Fiilimsi nedir? Fiilimsi ya da eylemsi fiillerden türemelerine karşın fiilin bütün özelliklerini göstermeyen, cümle içerisinde isim, sıfat, zarf gibi görevlerde bulunan kelimelerdir. Unutmuyorum, Türkçe'de fiilimsiler fiillerin yapım ekleri alarak e, isim soylu hale gelme, e, getirmeleriyle oluşturulur. Olumsuzluk eki hariç fiil çekim eki almazlar. Fiil aldığı yapım ekine göre isim, sıfat ya da zarf olarak kullanılabilir. Seçeneklerimize bakalım. A. Halk ağzından yapılacak denemelerle söz varlığımızı geliştirebiliriz. Evet, burada geçen deneme kelimesi isim fiil ekiyle oluşmuştur. Ancak bu deneme artık bir tür ismi haline gelmiştir. Fiilimsi özelliğini kaybetmiş, kalıcı isme dönüşmüştür. Demek ki e, burada fiilimsi görevle kullanma söz konusu değil. B. Her eser başka metinlerden alınan parçalarla renklenir, zenginleşir. Alınan sözcüğü sıfat fiil ekiyle oluşmuştur ve sıfat fiil yani fiilimsi olmaya devam etmiştir. C. Filmde bugüne değin beyaz perdeye taşınmamış bir sorun ele alınmış. Evet, taşınmamış bir sorun olduğu için buradaki mışmış eki yine sıfat fiil ekimizdir. Fiilimsi olmaya devam ediyor. D. Geçen hafta Ankara Kalesi'ne gidip güzel bir gün geçirdik. Gidip sözcüğü ıp ip ekiyle oluşmuş ki bu bir zarf fiil ekidir ve zarf fiil fiilimsi olmaya devam ediyor. E. İnanç yozlaşmasının yaşandığı bir Osmanlı toplumunda doğar Hüseyin Rahmi Gürpınar. Yaşanma, e, yozlaşmasının sözcüğünde mame isim fiil ekidir ve sözcük fiilimsi özelliğini kaybetmemiş. Dolayısıyla cevabımız A'dır.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde yukarıdakilerin tümü vardır? Birincisi zincirleme ad tamlaması, ikincisi tamlananı sıfat almış ad tamlaması, üçüncüsü tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Bu üç özelliği de C seçeneğinde görmek mümkün. Ezberimde acının kilometre taşları, öncelikle acının kilometre taşları zincirleme isim tamlamasına örnektir. Acı, kilometre ve taş isimlerinden üç isimden oluşmuştur. Sonra tamlananı sıfat almış ad tamlaması da vardır. Umudun küf tutmuş şafağı, yani umudun şafağı ad tamlaması araya görüldüğü gibi sıfat grubu, sıfat fiil grubu girmiş ve tamlananın yani şafağın sıfat olmuştur. Sonra tamlayana düşmüş ad tamlaması, bu da özellikle sorulduğuna göre ezberimde ifadesi buna örnektir. Benim ezberimdir aslında bu. Benim tamlayana düşmüştür. Diğer seçeneklere baktığımızda kalbimin adresini mi soruyorsun? Soyadı hüzünlü, adı naz alınan, anılan, adı onun adı örneğin. Dolayısıyla burada tamlayana düşmüş isim tamlaması vardır ama diğerleri yoktur. B. Yüreğimde mezarlar açma artık. Kazıdım hücremin duvarına çünkü yine sadece tamlayana düşmüş isim tamlaması var. O da yüreğimde. Diğerleri yok. D. Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Burada geçen e, nisan akşamında e, tamlananın sıfat almadığını görmekteyiz. Rüzgarların ferahlatıcısında tamlanan zamir, e, düzeltiyorum zarf almıştır. Dolayısıyla böyle bir özellik görememekteyiz. E. Bir bayram yemeğinde anam babam gibi kardeşlerim de yine e, sadece e, anam babam örneğin benim anam benim babam şeklinde tamlayana düşmüş ad tamlamasının örnektir. Diğer özellikler yoktur. Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin tür özellikleri için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Birinci cümle girişik birleşik yapılı olumlu isim cümlesidir. bir. Bildiğiniz gibi serbest şiir, hece ölçüsüyle yazılmayan, aynı zamanda kafiye ve redif kullanılmayan veya çok az kullanılan bir şiir türüdür. Bir tane yargı bildiren kelimemiz var, yani yüklemimiz ve fiilimsiler var. O halde girişik birleşik cümledir. Tür isim olduğu için e, isim cümlesidir ve olumludur. Bu ifade doğru. B. İkinci cümle bağımlı sıralı yapıda bir e, sıralı yapıda kurallı bir cümledir. iki. Ülkemizde serbest şiirin tarihi çok da eskilere dayanmaz. Son bir yüzyıldır şiirimizde görülmektedir. Evet, bu bir sıralı cümle. İki cümle var bakınız, dayanmaz ve görülmektedir yüklemleriyle kurulmuş. Sonra dayanmayan nedir? Serbest şiirin tarihi. Sonra görülmeyen nedir? Görülmekte olan nedir? Serbest şiirin tarihi. Öge ortaklığı var. Dolayısıyla bağımlıdır bu. Ee, yani kurallı olduğunu da görmekteyiz. Yüklemler sonda. Bu ifade de doğru. C. Üçüncü cümle öznesi ortak bağlı yapıda olumlu bir cümledir. C'ye bakalım. Yüzlerce yıldır Türk şairleri şiirlerini gerek aruzla gerekse heceyle yazmışlar ve ahenge, müzikaliteye önem vermişlerdir.
Bu bir bağlı cümledir görüldüğü gibi. Ve bağlacıyla yazmışlar ve önem vermişler yüklemlerin bağlandığını görmekteyiz. Ve e, yazanlar kimlerdir? Türk şairleri. Sonra önem verenler yine Türk şairleri. Yani öznesi ortak, bağımlıdır. Aynı zamanda yazmışlar, vermişler, olumludur. D. Dördüncü cümle öznesi ortak, olumlu fiil cümlesidir. Dört. Eski şairlerimiz ölçüsüz, redifsiz, kafiyesiz söz söylemekten daima kaçınmışlar. Sözlerini sayfalara birer inci gibi dizmişlerdir. Öncelikle öznesi ortak olumlu fiil cümlesi ifadesine baktığımızda yüklemlerimizi bulalım. Kaçınmışlar ve dizmişler. Fiildir ikisi de. Yani fiil cümlesi olduğu doğru. Ayrıca kaçınmışlar, dizmişler olumludur. Ve kaçınan kimdir? Eski şairlerimiz. Dizen kimdir? Yine eski şairlerimiz. Özne de ortaktır görüldüğü gibi. E. Beşinci cümle iç içe birleşik yapıda cümlelerle kurulu sıralı cümledir. Beş. Bu geleneği bilmeyen günümüz şairleri veya kendisini şair sananlar kelimeleri öylece dizmekle, aslında çiziktirmekle şair olacaklarını sanıyorlar. Has şair, has şiiri hiç bilmeden bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Sanıyorlar ve gidiyorlar. Bu bir sıralı cümledir. Doğru. Ancak sıralı cümleyi oluşturan bölümlere baktığımızda sadece fiilimsi kullanıldığını görmekteyiz. Örneğin e, dizmekle, çiziktirmekle gibi olacaklarını, sonra göçüp, bilmeden, yani iç içe bir yapı söz konusu değil. Cümle içerisinde başka bir cümlenin olması gerekiyor. İç içe birleşik yapıda. O halde bu e, cümleleri ayrı ayrı düşünürsek sıralı cümlenin içindeki cümleler girişik birleşik cümleye örnektir. İç içe birleşik cümleye değil. Cevabımız E'dir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Belgisiz adıl vardır. Niceleri geldi ifadesinde niceleri, yani bazıları, kimileri anlamında bir belgisiz adıldır, belgisiz zamirdir. Edat da değil sözcüğü bir edattır. Adlaşmış ortaç yani sıfat fiil. Bu da gidenler sözcüğüdür örneğin. Giden insanlardır ama insanlar düşmüş ve gidenler adlaşmıştır. Belirtme halekini de görmekteyiz. Örneğin dünyayı sözcüğündeki ı belirtme halekidir. E, soru sıfatı bulunmamakta. Örneğin neler sözcüğü soru bildiriyor ama bu bir soru zamiridir. Mi soru ekidir. Ancak soru sıfatı yoktur. Cevap E'dir. Çağan sınıfta arkadaşlarıyla anlatım bozukluğuyla ilgili çalışma yapmaktadır ve bazı anlatım bozukluğu yaptığı cümlelerin bozukluk gerekçesini de birlikte söylemektedir. Anlatım bozukluğu yaptığı cümleler ve bozukluk gerekçesi denmiştir. Buna göre Çağan bu eşleştirmelerin hangisini yanlış yapmıştır? bir. Çelişen sözcük kullanımı. Örneğe bakalım. Bu saatlerde yanılmıyorsam sınavı başlamış olmalı. Bu uyuşmamaktadır. Çünkü yanılmıyorsam ve olmalı her ikisi de tahmin bildiren ifadedir. Yani bir gereksiz kullanım var. Sözcüklerin çelişkisi yok. Örneğin kesinlikle sınavı başlamış olmalı olsaydı o zaman çelişki vardır denirdi. Fakat burada eşleme doğru olmamış. iki. Yanlış anlamda sözcük kullanımı.
Onun da geçen hafta gerçekleştirilen yarışmayı başardığını düşünüyorum. Yarışma başarılmaz, kazanılır. Dolayısıyla sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Bu uyuşmaktadır. üç. Duruluk ilkesine aykırılık, yani gereksiz sözcüğün kullanılması. Futbolcular dakikalarca karşılıklı paslaşmalarına rağmen atak sonuç vermedi. Paslaşma zaten karşılıklı olacağı için karşılıklı gereksizdir. Yani duruluk ilkesine aykırı bir örnektir. dört. Bağlacın yanlış kullanılması. Bu dersten başarılı olmak için iki şeyi mutlaka yapmalısın. Planlı çalışmak veya düzenli olmak. İki şey dediğine göre veya değil, burada ve bağlacı olmalıdır. Yani yanlış bağlaç kullanmıştır. beş. Anlam belirsizliği. Uzun bir aradan sonra gitar kursuna gittiğini duyduk. Kimin gittiği, senin gittiğini duyduk da olabilir, onun gittiğini duyduk da olabilir. Yani bir anlam belirsizliği var. Bu da doğru belirtilmiş. Cevap A'dır. Bu cümlenin ögeleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Cümlemizi önce ögelerini ayıralım. Kağıt teknolojisinden internet ortamına taşınan edebiyatın yeni türler ve yeni anlatım biçimleriyle okur karşısına çıkması son gelişmelerdendir. Son gelişmelerdendir yüklemdir ve önceki bölümde öznedir. Çeşitli söz gruplarıyla sözcükler birbirine bağlı. Yani bu cümle özne ve yüklemden oluşuyor. Buna göre A son gelişmelerdendir yüklem. Bu doğru verilmiştir görüldüğü gibi az önce bulduk. B okur karşısına çıkması nesne denmiştir. Yanlış. Zaten bu bir isim cümlesi. İsim cümlesinde nesne olmaz. C yeni türler ve yeni anlatım biçimleriyle edat tümleci denmiştir. Yine yanlış. Artık başka hangi öge denirse yanlıştır. Çünkü özne ve yüklem vardır bu cümlede. D. Edebiyatın yeni türleri ve yeni anlatım biçimleriyle zarf tümleci denmiştir. Yine yanlış. E. Kağıt teknolojisinden internet ortamına taşınan edebiyatın şeklinde özne olamaz. Tamlayan olarak öznenin bir, e, bulunması ve bu şekilde yarım kalması söz konusu olamaz. O halde cevabımız A'dır. Numaralanmış bu dizeler için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Birinci dizede tamlananın bulunma hal eki almış ad tamlaması vardır. bir. Muhabbet bağında bir gül açıldı. Muhabbet bağı ad tamlamasıdır ve tamlananda bulunma ekini görmekteyiz. Bu doğru. B. İkinci dizede im um eki iki farklı görevde kullanılmıştır. Bakalım. Bir derdim var, bin dermana değişmem. Evet, burada geçen derdim kelimesindeki im e, iyelik ekidir. Daha sonra değişmemdeki m kişi ekidir. Yani farklı görevlerde kullanılmıştır ım im eki. C. Üçüncü dizede yüklem birden fazla çekim eki almıştır. Üçü okuyalım. Yüküm lali, ce, lali gevher, mercan saçarım. Saçarım yüklemdir. Saçmak fiili geniş zaman eki almış ve şahıs eki almış. Dolayısıyla birden fazla çekim ekidir bunlar. D. Dördüncü dizede yalın ada yer verilmiştir. Dört. Bulutu kestiler. Bulut üç parça. Örneğin bulut herhangi bir hal eki almadığı için yalın durumdadır.
E. Beşinci dizede ek eylem geçmiş zaman ekine yer verilmiştir. Kanım yere aktı, bulut üç parça. Burada iki tane yüklemimiz var. Aktı, geçmiş zamanla çekimli bir fiildir. Yani ek eylemin geçmiş zamanı söz konusu değil. Ve bulut üç parça, burada da ek eylem gizlidir, düşmüştür, geniş zaman biçimidir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevap E'dir.